Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Atromix kombi, sıcak su neden gelmez? Bu arıza hakkında bilgi vermek istedim. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde reset yazan butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Sıcak suyunuz ısınmıyor ise kombiye reset attıktan sonra düzelme olmadıysa ilk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Sıcak suyunuzu açtığınız zaman suyunuzun debisi düşük ise veya armatürde sıcak su tarafı soğuk su tarafına göre az akıyor ise, kombiniz sıcak suyu algılamaz ve soğuk su alırsınız. Bunun için öncelikle armatür başlığını temizlemeniz gerekecek. Sıcak suyunuzun debisi iyi ise bakmanız gereken bir diğer yer kombi plakalı eşanjördür. Eşanjör kireçlenmeden dolayı tıkanmış ise sökülüp temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra arıza devam ediyor ise değişimi gerekebilir. Plakalı eşanjörde problem yok ise bakacağınız bir diğer yer ise üç yollu vana motoru ve bağlı olduğu mil grubu olabilir. üç yollu vana motoru itip çekme işlemini yapamıyor ise veya kalorifer tarafında takılı kalmış ise sıcak suyunuz ısınmaz. üç yollu vana motorunda problem yok ise bakacağınız bir diğer yer ise kombi kazanına bağlı olan pislik tutucu filtredir. Filtre tıkalı olur ise kombi aşırı ısınmaya geçer ve sıcak su gelmez. Filtrenin sökülüp temizlenmesi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.